Merhaba Melek. Merhaba. Acaba neden bugün bunlarla geldin? Çünkü bir şey oldu. Yani kanatlarım yüzünden hiçbir şey üstüme olmamaya başladı. Peki o zaman ben sana buradan bir şeyler veririm. Bir de bugün hani evde birazcık kalmaya dün. Evet. Neden? Unicorn'um bana dedi ki ne? Ben çok yoruldum. Birazcık uyumak ve dinlenmek istiyorum. Onun için başka bir hayvan alabilir miyim? Tabii ki. Unicorn'un hadi o zaman yatıralım. Peki. Bu arada evimi çok güzel düzenlemişsiniz. Sağ olun. Birazcık evet bu kadar param vardı. 600 gitti ama olsun. Evet şimdi hadi hemen shop yerine gidelim. Peki. İşte burası Melekciğim. Wow, harikaymış. Buradaki şeyler çok pahalı oluyor ama yani var birkaç tane ne paranın yeten. Yani parasız veriyoruz da bizim alabildiğimiz. Çünkü yani o kadar pahalı şeyler var ki biz de alamıyoruz. Harika. Ne istersin bakalım buradan? Oo, bu çok güzel. Onu şu anda alamayız. 12.000 param var ya ondan gider. Bu da güzelmiş ama 20 elmasmış bu da. Kalın bir şeyler giyinmek istiyorum. Açıkçası pek güzel bir şey yok. Eğer kalın bir şey istiyorsan Santa Shop'a gidebiliriz sonra. Şimdilik üstüne bir şeyler koy ama bunlar küçük gelmiyor mu? Tamam o zaman bu. Bu biraz daha iyiymiş ama buna durmak biraz şey. Tamam hadi hızlıca o zaman şey yap. Ayakkabılar sıkmıyor. Neden ayakkabısız geldin? İşte öyle. Hemen giy bakalım. Santa Shop'a gidelim. Ama önce petini değiştirelim. Çünkü petsiz kanatların biraz daha şey olabilir. Peki. Burası pet shop tatlım. Tatlım.
Peki, çok güzelmiş. Oo, burada bir sürü hayvan varmış. Evet. Bakalım, hadi bakalım hangisini istersin? Buradan. Aa, kardan adam varmış. Bulut var. Bu çok tatlı. Bir de bu. Bu daha çok gelişmiş. Bu yeni doğmuş. Yeni doğmuş hayvanları severim. Bunu alacağım. Buradan da istersen birazcık kurabiyen azalabilir. Ama alabilirsin. Çok tatlı gözüküyor. Böyle ben aslında bundan almak isterim. Veya bundan. Bu taç gerçekten çok güzelmiş. Gerçek hayatta da keşke olsaydı. O taçtan gerçek hayatta da var. Peki. Giyime bir şeyi giydir. Sen mi? Giydirmeyeceğim. Hadi o zaman Santa Shop'a. Santa Shop burası değil mi? Oo, o ne yapıyor o kız? Ben de yapmak istiyorum. Tamam, bir dans et o zaman. Dans ederek oraya girmeye çalış. Olmadı. Bir de sizinle yarın bir konu alacağım. Nasıl yapıyor onu merak ettim. Bir de sizinle bir konu konuşacağım giderken. Yarın konuşsam o da olur. Ama konuşmak istiyorum. Her gün çok üzülüyorum. Tamam. Evet, Santa Shop'ta ev eşyalarımız da var tatlım. Çok güzel şeyler var. Buna bayıldım. Ondan belki sana sonra alırız. Bunun içine binebiliyor musun? Yok, öyle küçük bir şey oluyor. Bu su kapları da güzelmiş. Peki, buradan bir şey almayacağım ama zaten benim var. Giyişim için adı da giyiş. Çok güzel. Nereden alınıyor? Peki. Buradan. Hadi bakalım. Wolf çok güzel. Ben bunu istiyorum. Peki paran yetiyor, alabilirsin ama. Bana bu mu uyar? Bu. Peki. Ne kadar alıyormuş? 110. Alabilir miyim? Al tabii. Wolf, kendimi harika hissediyorum.
Şu anda. Başka bir eldiven alabilir miyim peki? Evet, onu da alabilirsin. Ya, tacın gerçek haliymiş. Çok güzel. Bundan alabiliyor muyum? Alabiliyorsun ama birazcık yani az harcasan da. Bu da çok tatlı. Aa, tamam, ben bunu takacağım. Bunu da takmayacağım. Bunu takacağım. Çok güzel. Bir tane daha eldiven biliyorum ben, bak. Göstereyim. Oo, bu çok güzel. Bu da güzel, bu da. En çok ben bunu beğendim. Bir de bunu alacağım. Harika bir kombin oluşturdum. Gerçekten bu yerler hepsi harikaymış. Bu gece kuzenlerim geliyor. Geliyor. Ye. Ye bakalım. Hadi o zaman. Görüşürüz arkadaşlar. Videoyu beğenmeyi ve kanala abone değilseniz abone olmayı unutmayın. Bay bay.